Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rivayet edildiğine göre Davut Aleyhisselam mescidinde oturup Zebur okurken toprakta debelenen bir kurtçuk görmüş ve kendi kendine Allah Teala bu hayvancığı da acaba niye yarattı demiştir. Bunun üzerine Allah Teala kurtçuğa konuşma izni ve gücü vermiş ve bu hayvancık şunu söylemiştir. Ey Allah'ın peygamberi, benim niçin yaratıldığımı merak etmişsin. Bil ki Rabbim her gün bana ilham verir ve ben 1000 kere Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber zikrini okurum. Davut Aleyhisselam bir kurtçuğun bile zikir ve ibadet yaptığını ve bunun için yaratıldığını anlamış ve tövbe edip Rabbinden merakını bağışlamasını dilemiştir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Hiçbir şey yoktur ki Allah'a tesbih tenzih etmesin ve ona hamd etmesin. Fakat siz onların tesbih hamdlerini anlamazsınız. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Allah Teala'nın en çok sevdiği zikir Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber sözüdür. Kur'an'dan sonra en üstün zikir Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber sözüdür. Dilde hafif, terazide ağır olan Rahman olan Allah'ın sevdiği iki kelime vardır. Bunlar Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim sözleridir. Zikrin en üstünü La ilahe illallah sözüdür. Kim 10 kere La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülk ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir sözünü söylerse 4 peygamber evladını köle olarak bulup satın almak ve onları azat edip hürriyetine kavuşturmak gibi sevap kazanır. Kim bana bir kere salavat okursa, benim için rahmet ve derece isterse Allah Teala ona 10 rahmet eder ve 10 derece verir.